Kulüp ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bus Simulator 2021 oynuyorum. Şimdi eski bir oyun olduğunu farkındayım ama daha önce ben bu oyunu hiç çekmedim, videosunu çekmemiştim. Çok kısa böyle bir videosunu çekelim, en azından ben de bir bulunsun istedim. Bakalım yeni bir maceraya başladım. Nasıl bir şey olacak? Yeni güncellemeler gelmiş oynamayalı. Şöyle günübirlikçiyle başlayalım, böyle tatlı tatlı oynayalım böyle kasmadan. Şirket adına da Barış yazalım. Niye A büyük oldu? S büyük olsun. Hikaye modunda eğitimi devre dışı bırakıp böyle başlayalım. Şirket düzenini kabul edelim. Böyle bir yeni bir maceraya atılalım istedim. Bir bölüm, iki bölüm böyle tatlı böyle çerez niyetine bir iki video koyalım istedim. Şimdi burada bir tane teyze bizi karşıladı.
Good morning.
Teyze good morning diyor.
Ready for our next adventure?
Evet. Evet, yeni bir macera hazırım.
I've already prepared our first official route.
Zaten o yüzden bu videoyu açtım. Bu arada asfaltın olmuş böyle ya.
The residents of Angel Shores are eager to see our new bus.
Wow. Aa bak böyle yapınca şey oluyor. Asfalt çatlamış.
There it is. You can take over anytime you want.
Aa, hadi gidelim. Alalım. Bize seçtirmeyecek mi? Direkt bunu mu şey yapacağız? Ne yazıyor? Özel, özel sefer. Lan! Lan! Otobüsü çalıyorlar. Abi niye ilerledin dayı? Ha teyze.
Oh, a break.
Hop da dur bir oturmasını bekleseydik.
That's great. Taking over buses is surely one of the perks of owning a transit company.
Kız nereye gitti? Kız nereye gitti ya? Aa.
This route connects the two districts, Highlander Park and St.
Ha en arkaya gitmiş.
Anthony. Let's drive the route.
Biletin var mı?
And don't forget what you learned yesterday. Try to be punctual, and like my grandma always said, safety first.
Tamam oturalım. Niye beni görünce ayağa kalktı anlamadım.
Mind the pedestrians and keep a close eye on the traffic.
İlerleyince oturacak mı? Aa ayakta kaldı. İlginç. Neyse. Aracı biz devralalım. Normal bildiğimiz komutlar. Otomatik yaptım şunu yani bizden bilet istedikleri zaman direkt ödeyeceğiz ama hani parayla uğraşmayalım öyle 3 lira 5 kuruş eksik artı onları yapmak istemedim. Hızlıca başlayalım. Bu arada Mercedes bir şey. Ne yapmadık? Bir saniye. El freni çekik. Vitesi attım. Kapılar da kapalı. Nedir abi? Eksik olan ne? Ha gidiyor bak. Demin niye gitmedi? Şimdi böyle çıktık yola. Nereden gidiyoruz acaba? Sağdan inelim. Ben şurada gösteriyor zaten. Sağdan tamam. Sert mi girdik? Ne yaptık? Oo bize el sallıyorlar.
Hemen kapıları açalım. Oo hacı amca hoş gelmişsin. Aa, bu bizim Mustafa Sarıgül'e benziyor. Hemen biletini alalım. Dur bakayım ne diyor? Emekli bileti tek yön diyor. Bir tane mi? Bir tane. Devam et.
I need to buy several tickets.
Sen öğrenci, tamam. Sen tek yön ama iki tane mi istiyorsun? Tamam, devam.
Thanks.
Just one ticket, please.
Sen normal bilet istiyorsun, tek yön bilet istiyorsun ve bir tane istiyorsun. Devam et. Bu kadar. Kapat kapıları. İyi miyim teyze? Hadi. Sinyalimizi verelim.
My friend works at Neo Ecotech. He said he wants to tell me, but he's not allowed to.
Niye sinyal vermiyor? Niye yanlışlıkla şeyi mi durdurmuşum?
It's called
Kontağı mı kapatmışım anlamadım ki. Açtım şimdi kontağı. Şu an niye ilerlemiyoruz biz? Ben yine neyi yanlış yaptım ya? Dur kapıları bir açıp kapatalım. Tamam, devam et. Allah Allah, niye gitmiyor şimdi?
Look at all the garbage.
Bak el freni de çekik değil.
Why can't people manage?
Allah Allah, yine neyi eksik yaptık? Abi süre de gidiyor ha. Ya bak vitesi de attık. Bak vitesiyle alakalı bir sıkıntı yok. Hadi göster bak bana eksik ne? Kapı bozuk. Nasıl? Nedir abi sıkıntı? Hadi bak silecekleri de açayım.
A few years ago, it was amazing.
Hadi hadi. Bu oyunu bu şeyleri sevmiyorum. Bak bana göster, bir şey eksik yaptım ama ne eksik? Bir kalkıp mı oturayım? Anlamadım ki. Kalk otur mu diyor. Bir şey eksik ya bak.
A while?
Bak kapılar kapalı.
Stop sounding like a word.
Tamam mı? Bir tane kapı varmış zaten. Tekrar oturalım. Gidiyor bak şimdi. Neyi eksik yaptık o zaman dayı teyzesi? Ne eksik yaptık o zaman demin?
Next stop, Clinton Avenue.
Çekil lan. Bana yol vereceksin. Ben otobüsüm. Yani ne eksik yapmışız? Aynı şeyleri yaptık. Oturdum kalktım. Bu muydu yani? Her defasında oturacağız kalkacağız mı? Anlamadım. Şimdik buradan da sağa döneceğiz.
I'm looking forward to the next basketball game.
Ha, geldik.
There's always the stadium.
Biraz geç kaldık bak o salaklık yüzünden. Hop. Bunu da açtık. Gelin teyzeler dayılar gelin. Ya demin ne dedi? Late mi dedi? Hadi bin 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 bin.
May I have a ticket, please?
Yes of course. Sen öğrenci falan değilsin ama neyse sana öğrenci yapalım. Tek yön. Abi biz bu adamların ne suratını görmüyoruz. Ya öğrenci değilse bunlar da lamburt diye geçti. Ya biletleri yoksa?
Baron Blade.
Şimdilik.
They make
Buradan sağa döneceğiz.
Next stop, Sierra Street.
Aa, kaldırıma sürttüm jantı. Neyse. Çık lan yoldan. Ben geliyorum. Şimdilik. Ya şu tramvay şey çok sıkıntı. Ne oldu gene ne? Ne dıt ne? Yine ne? Ceza mı yedik? Ne yaptık? Kazaya sebebiyet mi verdik? Anlamadık hiçbir şey. Buradan devam edelim. Yeşile geçtik. Devam ediyoruz. Şurada bir durak daha var. Ulan ne? Yine ne dıt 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 ne? Kaldırıma mı dokunuyorum ondan mı yapıyor? Ya şey de çok sıkıntı. Yol çok absürt salakça bir şey.
The last transport company was shut down by the city's local government because it didn't adapt to the changing needs of the public.
Hadi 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 hadi. Geç kalıyoruz. Aa bakmadım gene geç mi kaldık diye mi?
But I'm very confident that we'll build a better transport network for the city and regain their trust.
Hadi dayı o son girene pek güvenemedim ama. Devam edelim.
That's why all the old bus stops are still found around the city. It's true that some need a fresh coat of paint, but they'll do just fine for now.
Devam edelim. Düz devam ediyoruz değil mi? Biz geçen kadar kırmızı yandı, ona da mı ceza yedik gene? Dur lan dur, geç mi kaldık? Şuradan mı dönecektik? Döneriz. Ters mi gösteriyor burada sinyal ya? Yo. Lan niye kalktı? C'ye mi bastım yanlışlıkla?
I have an appointment.
Ulan yine tuvalet dedi. Randevum var diyor.
As students call puny catch, Rudy.
Bana ne lan? Bana mı var? Hadi kapa. Bastır hadi, randevusu varmış, yetiştirelim.
Öksürmeyin. Virüs kaparsınız. Virüs bulaştırırsınız. Ulan yine ne dıt ne? Koşun koşun. Koşun lan yayalara. Koşun dedim size. Hepiniz koşacaksınız. Burada bir tane şey gösteriyor şurada. Nerede durak?
Short trip, long trip. I just love every second of the bus.
Ha, şurada. Hop. Güm.
I'm still not sure if it wouldn't be best if I buy.
Yine mi too late? Abi yetişmedik mi daha? Kaç dakikada almamız gerekiyordu bu süreyi? 50 tane yok yaşlı bileti, yok öğrenci bileti bilmem nesi. Geç kaldık.
Next stop, Lake Anza Road.
Hop. Ya bu
I can't find my ticket anywhere.
ETS'de böyle değil ya. <laughs> ETS'de lamburt diye dönüyoruz. Anca dönüyor. Bu biraz şey yapıyor. Açıktan almak, geniş almak gerekiyor. Bak. Ben şu an dönmeye başlarım ETS'de olsun. Burada birazcık daha açıktan alıyoruz. Ona alışamadım. Ondan çarpıp duruyorum kaldırımı.
Lake Anza Road. Last stop. Please leave the bus.
I'll never get to my appointment on time.
Evet. Ya o zaman taksiye binselim dayı.
Oh, look at that. It's our first payday already. The city will keep rewarding us regularly, so long as we continue driving the routes and providing our passengers a great service.
%49.
I've got an idea of how to spend our first paycheck.
Tamam, ben maaş istiyorum. Maaş severim ben.
Park the bus and follow me. I have a little surprise for you.
4 tane kazaya sebebiyet mi oldum? 3 kere kaldırıma vurdum. Tamam. Allah Allah. Geride bir kişi bırakmışız. Bu oyun niye Türkçe değil abi? Buralar niye şey? Passenger ne? Left behind ne? Tamam, bir kişi geride bıraktık da niye Türkçe değil? Çok basit bir cümle yani. Durağa niye geç ulaştım ben ya? Peki kaç para kesti? Ha, şuradan şey kesti, oradan pıt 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 yaptı. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Devam. Bir tur daha atalım o zaman. Teyze söyle ne yapalım? Kapatalım mı kapıları? Şimdi diyor ki bayiliğe park et. Bayilik şurası mı?
İyi, güzel oldu mu? Hop, güm. Fark ettim. Ön kapıyı aç. Şimdi buradan da çıkacağız o zaman. O mu beni takip ediyor, ben mi? Ulan aa. Unuttun dedi adam bu.
This is one of the local bus dealerships. You can come here anytime to buy more buses. They always have the latest models.
Oha, biletsizmiş cezası. Lan ne oldu buna? Niye uçtu? Kim aldı? Lan. Oha, otobüsümü çalıyorlar. Teyze nerede?
Use this interface to see what they have to offer.
Bir otobüs satın al. Otobüs satın al mı? Buradan mı alacağız? Bu teyze bizim teyze değil mi ya? Nereden alacağız otobüsü? Buradan mı alacağız? Biz buraya otobüse mi girecektik? Aa, içeri park et diyor. Bir saniye. Abi otobüsümü çaldılar değil mi? Ben mi şimdi afaladım? İçeri park edecektik ya otobüsü. Oğlum otobüsüm nerede o zaman? Oğlum otobüsü kaptırdık ya la. Bug mı oldu ben anlamadım ki. Yani yeni bir oyunda değil. Bug olmasa herhalde. Ben kaçırıyorum bir şeyler. He ulan burada mavi yer varmış ya. Hiç söylemiyorsunuz ha. İzliyorsunuz öyle. Bastım. Şimdiki. Bunlardan birini mi seçeceğiz? Abi Mercedes varken ben Mercedes seviyorum. Diğerine bakmadım bile. Ne ya? Ha, buradaymış. Ben de bekliyorum bir şey olacak diye. Atlarım teyze de gelecek mi?
How do you like this bus? If you change your mind, you can choose another one at the terminal.
Oo, hemen hızlandı.
If you're ready to go, drive to the exit to buy this model.
Hadi gidelim. Oha. Tamam olsun.
Good choice. What a great bus this is.
Good choice.
Let's drive to the paint shop next. Our colleague Ted is waiting for us there.
Şimdi buradan gidelim. Hadi geç. Şu van geçsin. Arkada ben bunun önüne atlarım. Yoksa bize yol vermezler.
Şimdi vay be, çok güzelmiş buralara. Şöyle bir şurada balık mı yesek ya? Ay, güzelmiş buralara. Teyze gel bırakalım işi. Şurada iki köfte falan yiyelim ya. Dur bakalım. El freniyle dönebiliyor muyuz? Oha, harbi dönüyor lan. Harbi ben döneceğini hiç tahmin etmedim. Oha, çok iyi. Bir saniye. Dur. Demin nasıl geri gitti o arabaya? Otomatik vites sandım ya. Değil ya. Manuel bu. Aa, el freni döneceğini hiç tahmin etmedim ya. Benim hatam. Gittik yepyeni otobüsü mahvettik. Her tarafta çukur lan. Göz göre göre öldürdüm adamı. Ama orada göz göre göre üstüme geldi. Ben otobüsüm ya. Otobüs geldi mi ne yaparsın? Kaçarsın. Otobüs bu ya. Durmaz yani. Otobüs sallamaz yani öyle şeyleri. Duracağız mı burada? Alalım mı yolcular? Bizim durak değil mi? Şimdi buradan sağ yapacağız. Bak ya, otobüs geliyor oğlum. Yanlışlıkla rampayı açtım. Ya rampayı açınca niye fren otomatik çekiliyor ya? Sinyal mi veriyorsun? Selektör mü atıyorsun? Dur. Niye böyle göster? Ha. Tamam. Böyle düz devam. Bu otobüsün aynaları nerede? Ha, yukarıda. Aa, aynalar yukarıdaymış harbiden. Ben o yandakine bakıyorum ama böyle mi süreceğiz acaba? Ya normalde kafa böyle mi gitmesi lazım? Şöyle. Tabii şöyle süreceğiz galiba. Tabii o yandaki aynalar hani bize şey yapıyor. Yardımcı oluyor da. Şimdi şuradan bir sinyalimizi verelim.
I want you to meet somebody. This is Ted Kane. He's the spokesperson for economic development here in Angel Shores.
Ya arabayı böyle rolantiye alıp sürmek çok zevkli ya.
I'm very glad to meet you. It's good to see the city has a public transport system again.
Bu bir şey oyunlarda.
Seems like a proper transit company to me. Let's get it looking like one, too.
Bu optik kim ya?
Right, it's time to put some branding on our buses. Don't worry, the paint shop has got you covered.
Hadi gel. Vay, ben şekilli olmuşum ha. Baksana. İnmeyecek miydik ya? Park ettim, park ettik. İçeri park ettik, içeri park ettik. Ne yapacağız? Otobüsü özelleştir. Tamam, el freni çektik. Ha, ulan el freni çekmediğimiz için mi tuttu? Görünüm. Görünümüm. Görünümüm. Şimdi birinci renk mavi olsun. İkinci renk mavi olsun. Kaplama olmaz. Çıkartma. Gerek yok. Reklam var mı? Yok. Araç içi. Bakalım. Araç içi yaklaşsın bari. Bu çok bizim metrobüslere benzemedi mi? Neyse hadi bu olsun. Yeşil olsun. Şimdi ne yapacağız? Plaka. Bu neymiş? Victoria. Şey mi şu? 3 harf. Sadece rakam. Türkiye yok. Sevmedim ama. Bu ne ya? Neyse ya, bu kalsın. Hani bu uygulansın. Tamam. Ya sadece bu aracı uygula. Tamam. Ya plakayı şimdi özel yaparız ya onunla mı uğraşacağız? Şimdi ufaktan bir turda atalım.
Şimdilik bir el freni daha çakalım şuraya. Üf. Harbi el freni basınca inanılmaz oluyor ya. Bu şeyden izleyebiliyor muyuz bir saniye? Bak şimdi. Öyle yapmıyor ama sanki içerideki hızlanıyor gibi ya. Böyle daha değişik yapmışlar. Geçer geçer. Rahat ol. Yürü. Buradan uçak geçer be. Ama otobüs geçmez.
Now that's what I call properly branded.
Wow, looks great. I've already planned our next step.
O nasıl bir gaza getirmeli? İşte şirket otobüsü dediğim böyle olur.
Sorry to interrupt, but Mira, I need you to discuss our expansion plan.
Yani normal otobüs. Tamam, ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Tutuyor muyuz bir şey? Anlamadım ki. Ben de mi çıkacağım?
Of course, Ted. In the meantime, how about you drive the route again with our new and freshly branded bus?
İçinden geçiyor.
I'll give you a call later.
Tamam, beni sonra ara. Yani istersen şöyle yapalım. Çok uzun sürmesin. Burada bir mola verelim. İkinciyi de devam edelim. Bak hizmet dışı yazıyor. Onu hizmete dahil edeceğiz. Buradan böyle yardırırız. O zaman birinci video için bu kadar böyle kısa olsun. Öz olsun, bizim olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.